Türkiye'nin SİHA teknolojisi 3. başarılı sınavı Karabağ'da verdi. Daha önce İdlib'de Suriye mevzileri ve hava savunma sistemlerini yok eden Bayraktar, Libya'da darbeci Hafter güçlerini püskürttü. SİHA'lar Ermenistan'a ait savunma sistemleri ve araçlarını da tek tek vurdu. Türkiye'nin insansız hava aracı ve silahsız insansız hava aracı teknolojisi 3. başarılı sınavını Dağlık Karabağ'da verdi. Daha önce İdlib'de Suriye hava savunma sistemleri ve mevzilerini yok eden SİHA'lar, Libya'da da darbeci Hafter güçlerini püskürtmüştü. Azerbaycan, Türkiye'den aldığı SİHA'larda saldırgan Ermeni savunma sistemlerini tek tek vurdu. Türk İHA ve SİHA'ları emekleme aşamasını terörle mücadele operasyonlarında tamamladı. Sıcak çatışma sahnesine ise ilk olarak Suriye'de çıktı. Suriye hava sahasına kapalı olması nedeniyle İdlib'de jetler yerine SİHA ve İHA'lar görev yaptı. Türk SİHA'ları rejime büyük kayıplar verdirdi.
Şimdi ise akıl veriyorlar. Zaman zaman da tehdit ediyorlar. Nedir bu tehdit? Türkiye burada mı? Türk askeri burada var mı? Bunu söyleyenler güneyimizde, özellikle Suriye'nin kuzeyinde binlerce tır silahı oraya taşıyanlardır. Bunu söyleyenler Suriye'nin kuzeyini parselleyen, orada üsleri kuranlardır.
SİHA'ların başarısının tesadüf olamadığı ise Libya'da ispatlandı. Türkiye ile Libya hükümeti arasında imzalanan askeri işbirliği anlaşması kapsamında bölgeye gönderilen SİHA'lar darbeci Hafter güçlerine büyük kayıplar verdirdi. Libya'daki gidişatı değiştiren ve ibreyi BM'nin tanıdığı meşru hükümet lehine değiştiren SİHA'ların operasyonları sayesinde Hafter güçlerinin saldırıları boşa çıkartıldı. Türkiye'nin ürettiği Bayraktar TB2'nin başarısının bir kez daha kanıtlandığı yerse kardeş Azerbaycan oldu. Ermenistan'ın saldırısı sonrasında Azerbaycan, Türkiye'den aldığı SİHA'larla Ermeni savunma sistemlerini başarıyla vurdu. SİHA'lar sayesinde büyük üstünlük sağlayan Azerbaycan güçleri Ermenilere büyük kayıplar verdirdi. Ermeni tarafının saldırısı Azerbaycan egemenliğini ihlal ettiği gibi bölgesel barışı da tehlikeye atabilecek bir adımdır. Azerbaycan, Ermenilerin güç kullanımına karşı sadece nefsi müdafaa hakkını kullanmış olup, Ermeni tarafının kabul edilemez saldırısı taraflar arasındaki ateşkesin tek taraflı ihlalidir. Bu hususta ilgili uluslararası kurum ve kuruluşlar Ermenilerin sivil yerleşim alanlarına yönelik saldırılarına karşı derhal gerekli caydırıcı önlemi almalı ve Tovuz olayından sonra yeniden planlanıp sahneye konan bu tehlikeli kışkırtma eylemini derhal durdurmalıdır. Ermenistan son dönemlerde enerji ve ulaştırma alanlarında Türkiye ile Azerbaycan arasında yaşanan olumlu gelişmeleri de dikkate alarak enerji nakil hattı ve demiryolu ulaşım bölgesini içinden çıkılmaz girift bir hale getirerek adeta yeni bir sorun yumağı haline dönüştürmeye çalışmaktadır.
Ermenistan, özellikle Türkiye'yi de içinden çıkılması güç, kaos ortamına çekebilmek amacıyla son dönemde Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmelerde ülkemize karşı caydırıcı politikalar devşirmeye çalışan ABD, Fransa ve Rusya'nın üstü örtülü desteklerini almadan tek başına inisiyatif kullanarak büyük çaplı bir saldırı başlatabilmesi pek mümkün gözükmemektedir. Nitekim Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev'in de benzer konuya dikkat çekerek Ermenistan'ın saldırısının planlı ve programlı olduğunu vurgulaması son derecede önem arz etmektedir. Kardeş Azerbaycan'ın haklı davasının yanındayız. Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın dün ateşkesi ihlal ederek Azerbaycan mevzileriyle sivil yerleşim yerlerini havan topu ve topçu sistemleriyle yoğun ateş altına almasının hemen ardından karşı atak başlattı. SİHA ve hava unsurlarının yanı sıra roket, füze ve topçu silahlarıyla yapılan atışlar sonucunda birçok nokta imha edilirken Ermenistan ordusu büyük zayiat verdi. İlk olarak 7 köyü işgalden kurtaran Azerbaycan Silahlı Kuvvetleri ardından Tekekaya ile Ağdağ bölgelerini kontrol altına aldı. Öte yandan Azerbaycan'da seferberlik ilan edilmesinin ardından ülkenin gençleri cepheye gitmek için harekete geçti. Başvurularını hemen tamamlayarak toplu bir şekilde cepheye giden gençlerin büyük bir mutluluk yaşadığı görüldü. Ülkenin dört bir yanından toplanan Azerbaycanlı gençler, işgal altındaki topraklarını geri alabilmek için canlarını feda etmeye hazır. Azerbaycan'da askerlerin morali yüksek. Askerlerin moralinin yüksek olması normal. Çünkü arkasında Müslümanlar var. Hatta Türkiye, Kuzey Kıbrıs ve Pakistan'dan sonra bir destek de Afganistan'dan geldi. Afganistan Dışişleri Bakanlığı, Azerbaycan hükümeti ve halkının Dağlık Karabağ'ın işgalinden kurtarılması çabalarına destek verdiklerini açıkladı. Bakanlıktan yapılan açıklamada, Afganistan İslam Cumhuriyeti Dışişleri Bakanlığı'nın Ermenistan'la Azerbaycan arasında Dağlık Karabağ bölgesinde devam eden şiddetli çatışmalardan dolayı endişe duyduğu bildirildi. Dağlık Karabağ'ın uluslararası alanda Azerbaycan'ın bir parçası olarak tanındığı ifade edilen açıklamada, Afganistan'ın Dağlık Karabağ'ın işgalden kurtarılmasını istediği kaydedildi. Açıklamada Dağlık Karabağ'da uzun süredir devam eden krizin barışçıl yoldan çözülmesi çağrısında bulunuldu. Azerbaycan ordusu tarafından ağır yenilgiye uğrayan Ermenistan paniğe kapıldı. Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Servisi Başkanı Albay Vagif Dargahli, Ermenistan Askeri Komutanlığı cepheden kaçan askerlerine karşı silah kullanma emri verdi diye konuştu. Azerbaycan tarafından üst üste yenilgi gören Ermenistan'dan ardı ardına zayiat haberleri geliyor. Ermenistan'ın içinde bulunduğu duruma ilişkin Azerbaycan Savunma Bakanlığı Basın Servisi Başkanı Albay Vagif Dergahli'den Ermeni ordusundaki kayıplara ilişkin yeni bir açıklama geldi. Vagif Dergahli, Ermenistan Askeri Komutanlığı cepheden kaçan askerlerine karşı silah kullanma emri verdi dedi.
Azerbaycanlı komutan Dergahli, Azerbaycan medyasına yaptığı açıklamada, alınan istihbarat bilgilerine göre Ermenistan'ın askeri komutanlarının işgal edilen topraklarla Ermenistan arasındaki yollarda komuta mevkileri kurduğunu söyledi. Komutan Dergahli, kurulan mevzilerin amacının kaçan Ermeni askerlerini önlemek olduğunu belirtti. Diğer yandan kurulan merkezlerde ölüm ve yaralama olaylarının gerçekleştiği kaydedildi. Azerbaycan ordusu Ermenistan'ın dün ateşkesi ihlal ederek Azerbaycan mevzileriyle sivil yerleşim yerlerini havan ve topçu sistemleriyle yoğun ateş altına almasının hemen ardından karşı ateş, sonrasında ileri harekat başlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan da Doğu Akdeniz Konferansı'nda Ermenistan'ın Azerbaycan topraklarına yönelik gerçekleştirdiği işgalci tutum ve saldırılarla ilgili konuştu. Türkiye'nin Azerbaycan'ın yanında olduğunu belirten Erdoğan, Ermenistan'ı kınadı. Erdoğan, Azerbaycan'a yönelik Ermenistan saldırıları bir kez daha kınadığını vurgulayarak Türkiye'nin tüm imkanları ve tüm kalbiyle dost ve kardeş Azerbaycan'ın yanında olmayı sürdüreceğinin altını çizdi. Dağlık Karabağ'ın işgaliyle başlayan krize artık bir son verilmesinin vaktinin geldiğini ifade eden Erdoğan, Ermenistan'ın işgal ettiği Azerbaycan topraklarını derhal terk etmesiyle bölge yeniden barışa ve huzura kavuşacaktır. Bunun dışındaki tüm dayatmalar ve tehditler sadece haksız ve hukuksuz olmakla kalmayacak, Ermenistan'ı şımartmaya devam edecektir uyarısında bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan, yaşanan son gelişmeler bölgede nüfus sahibi tüm ülkelere gerçekçi ve adil çözüm yöntemlerini devreye sokmaları konusunda bir fırsat tanımıştır. Bu fırsatın en iyi şekilde değerlendirilmesini umuyoruz ifadelerini kullandı.